Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vesselamu aleyke ya Resulallah. Selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'ekum.
Lekad elbette muhakkak câe geldi küm size Resulün, çok büyük bir peygamber geldi. Salavatullah aleyhi. Ne kadar büyük onu biz ölçemeyiz. Mevla'nın büyük dediğini mümkün değil, hiçbir kelam ifade edemez. Nebiler katre Ahmet Bahru Umman İsmail Garibullah Hazretlerimiz Kuddise Risale-i Kutsiye'sinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberler 124 bin 224 bin peygamber salavatullah aleyhi sayısını Mevla bilir. Hepsinin kemalatı damla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonu olmayan deniz. O damla da o denizden. Böyle bir peygamberimizde ümmetiyiz. Böyle bir peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varisinin evladıyız. Böyle bir peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetin içine gömülmüşüz. Ya Rabbi şükre muvaffak eyle. Amin. Bu kıyafetin içinde sana kavuşmak nasip eyle. Amin. Evet.
Min enfusikum.
Min enfusikum, sizin cinsinizden. İnsan yani. Tefsirde geçiyor. Eğer peygamber cinlerden olsaydı veyahut da işte ondan sonra melek olsaydı, o melek ben insanım, o cin ben insanım. Nasıl uyacağım ona? Senin cinsinden. Resulullah Efendimizin 6, 7 azası var, senin de 7 azan var. O 7 azayı nerede kullandıysan öyle kullanacaksın. Vazifen bu. Ya Rabbi muvaffak eyle.
Amin.
Evet.
Azizun aleyhi.
Azizün çok aziz. Yani ağır geliyorum. Aleyhim o benim peygamber. Azizün aleyhi.
İnşallah.
Benim peygamberimin üzerine çok ağır geliyor.
Ma anittum.
Ma ol bir işleriniz ki anittum sizi meşakkate düşüren işler, yanlışlarınız benim peygamberime çok ağır geliyor. Anne gece gündüz ağlıyor diyor, çocuğun yanlış işleri var hocam diyor, düzeltmiyor kendini diyor. Bak ana ağlıyor. Ananın merhameti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhametinin yanında hiçbir şey kalır. Evet.
Harisun aleyküm.
Harisun çok haris, çok düşkündür aleyküm sizin üzerinize. Benim peygamberim. <coughs> Ümmetine çok düşkün. Dostları da öyle. Evet.
Bil müminine raufun.
Bil müminine, müminlere rauf, çok rauftur. Rahim çok merhametlidir. Çok acıyıcıdır. Rauf, Rahim, Allah'ımızın Celle Celaluhu'nun 99 isim-i şeriflerinden birer tanesi değil mi? He. Hiçbir peygambere verilmemiş bu. Bu isimler, Allah-u Teala'nın isimleri ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e verilmiş. Evet.
Kale İbn Abbas radıyallahu anh, İbn Abbas radıyallahu anh Efendimiz buyurdular ki Lem yecma Allahu beyne ismeyni min esmaihi, Allahu Teala Hazretleri isimlerinden iki isim arasını toplamadı. İlla li hatemil enbiyai Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, ancak peygamberlerin sonuncusu olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında topladı. Ondan bedel Er-Rauf Er-Rahim. Allahu Teala Hazretleri Rauf ve Rahim isimlerini ancak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hakkında topladılar buyurdular.
Fe in tevellev.
Fein tevellev. Habibim ben seni onlara karşı böyle gönderdiğim çok büyük bir peygamber ama fein tevellev. Eğer senden yüz çevirirlerse, iman hususunda, amel hususunda yüz çevirirse, bir adam her şey yapıyor. Sarını sarmıyor, o bile buraya girer. O kadar yüz çevirmiş oluyor. Resulullah Efendimiz sardı, sen sarmıyorsun. Resulullah Aleyhisselam için teheccüd farz idi. Efendi Hazretleri buyururlardı. Bize sünnet, kuvvetli sünnet oldu. Kalkmadın, gene bu ayete gireriz. Şeriatta ne kadar noksanlık edersek gireriz. Ya Rabbi gücümüzün yettiği kadar bizleri muvaffak eyle.
Amin.
Gücümüzün yetemediğini de üzülmek nasip eyle.
Fekul
Fekul Habibim söyle o zaman. Eğer senden yüz çevirirlerse bundan fekul de ki hasbiyallahu, Allah bana kafidir.
hasbiyallahu la ilahe illahu
Öyle Allah ki la ilahe hiçbir ilah yoktur, mabudun ilah yoktur. İllahu ancak Allah vardır.
aleyhi tevekkeltü
Aleyhi ben ancak Allahu Teala'ya tevekkeltü tevekkül ettim.
ve huve rabbul arşil azim.
Ve huve Rabbul arşil azim, o büyük arşın sahibidir Celle Celaluhu.
Mektubat-ı Şerif sayfa 348, alttaki şiirden 3. satır aşağıda.
Bir mürit şeyhinin teveccühü ve himmeti şerifleriyle fena beka mertebesine ulaşır ve kendisi kemal ve ikmal mertebesine de ulaşır, şeyhi de onu tasdik ederse bu durumda ve en ya'mele bi muktaza ilhamihi, kendi ilhamının gereğince amel edebilir ve intihakkaka inde şeyhi hilafehu, şeyhinin indinde bunun gayrısı tahakkuk etse de kendi ilhamının gereğince amel edebilir.
Ama şeyhi buna bu selahiyeti verecek ki vermeden olmaz. Tamam, sana bu selahiyeti veriyorum. Bitti. Öbür türlü olmaz. Evet.
Niçin? Fe innel müride, çünkü mürid kad haraca hine idin, bu durumda çıkmıştır. An ribikati taklidi, taklit bağından çıkmış olur. Ve taklidu hataun fi hakkihi, taklit onun hakkında hatadır.
Burayı anlamak öyle kolay değil. Öyle bir ocak çıkıp da buraya hemen tıkır tıkır okumaya kalkmasın Allah muhafaza. Öyle mi?
Evet.
Çok yanlış anlaşılabilir. Evet.
Ela tera, görmez misin ki ennel ashabel kirame, ashab-ı kiram efendilerimiz halefu ra'yen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fil umuril içtihadiyeti vel ahkamil gayril münezzeleti. Vahiy olmayan hükümlerde ve içtihadi bir takım işlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazı hususlarda muhalefet ettikleri olmuştur.
Bak. İçtihadi meselelerde. İçtihadi mesele ne demek? Vel ahkamül gayri münezzeleti. Onun hakkında bir hüküm indirilmemiş Rabbimiz tarafından. Şu burası önemli işte. Bir hüküm indirilmemiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu herhalde böyle olur buyuruyor. Ashab-ı kiram da muhalefet edebilir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e. Ya Resulallah böyle. Peki Resulullah Efendimiz bütün kainatta peygamberlerin imanı tartılsa Resulullah Efendimiz'in imanının yanında zerre kalmaz. Peki onun görüşü olduktan sonra kimle konuşabilir dersin sen şimdi? Mevla bunu sünnet ya Resulullah Efendimiz sünneti yapmak için böyle yaptı. Ümmeti Muhammed'e de sünnet bu şimdi. İçtihadi sünnet, içtihat. Ama sen ben buradaki hocalar, talebeler gibi 1 trilyon talebe hoca olsun, içtihat hususunda şu şöyledir diye hakkı selahiyeti yok. İçtihadı yapması için <laughs> gene onun bir makamı var. Evet, devam et.
Ve zahara savabu, doğru da zahir olmuştur. Fi bazı evkati, bazı vakitlerde fi canibil ashabi, ashab-ı kiram tarafında bazı vakitlerde doğru zahir olmuştur. Kema la yakhfa ala erbabil ilmi ulul elbabi, akıl sahibi ilim erbabına gizli kalmadığı gibi.
Ne o mesela?
Münafığın cenazesine kıldırılması.
Münafığın cenazesi sonra ayet indi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem topladı sahabelerini radıyallahu anhum sallallahu aleyhi ve sellem.
Esirler alındı. Bu esirleri ne yapacağız? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh sordu. Ya Ebu Bekir Sıddık ne dersin sen? Niye soruyor Resulullah Efendimiz? O hususta bir hüküm yok. Ayet inmedi. Cebrail aleyhisselam bir hüküm getirmedi. Sahabe-i kiramları topluyor şimdi. Bize de sünnet olsun diye. Ama bizim aramızda da gene şey neydi bu?
İstişare. İçtihadi.
Resulullah Efendimiz içtihat. İçtihat başka, ondan sonra istişare başka, haberiniz olsun. Tamam mı? Medresenin halısı hakkında istişare şey yapabilirsiniz. Neydi?
İstişare.
İstişare. Ama şey,
İçtihat.
içtihat başka. <laughs> Anladın mı? Sen bunu içtihat zannetmeyesin. Topladı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ebu Bekir radıyallahu anh, bu esirleri ne yapsak? Dedi ya Resulallah çok ihtiyacı var. Bunların karşılığında şey alalım.
Fidye.
Fidye alalım. Da İslam kuvvetlensin. Ya Ebu Bekir sen ne buyurursun? Sen ne diyorsun? Ya Ömer radıyallahu anh. Ömer radıyallahu anh Efendimiz buyurdu ki ya Resulallah, bunların hepsinin akrabalar var sahabe-i kiram efendimizin içerisinde. Kimisinin dayısı olur, halası olur, neyse olur, oluyor işte. Ondan sonra hepsini akrabalarına verelim. Ondan sonra kılıçları alsınlar, hepsinin boynunu vursunlar. Zaten Ebu Bekir, Hazreti Ömer radıyallahu anh çok acayip mi gitti ya? Allah Allah. Sonra aralarında böyle ondan sonra içtihad yaparlarken Cebrail aleyhisselam ayeti indirdi. Hepsinin boynu vurulacak. Resulullah Efendimiz ağladı hatta o şeyde. Ya Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şeyi olmasaydı, yani yanlış denmez de böyle var bazı şeyler. Evet.
Risale-i Halidiye sahife 63, sayfa ortası. Ve cibali rasiyete dağ başlarına suud çıkmak ve büka ve ağlamak ve inkisar dahi, boyun kırıklığı dahi mualecattandır denildi. Manevi ilaçlardandır denildi.
Bak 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 dikkat et. Şöyle bakalım bir daha burasını yani.
Dağ başlarına çıkmak, ağlamak ve boyun bükmek de manevi ilaçlardandır denildi.
Dağ başına çıkıp da pirzola şey tüttürüp orada sigaraya kahkaha gülmek değil orada. Orada ağlayacaksın. Mevla'ya yöneleceksin. Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
Evet.
Ve bu mualecat, bu manevi ilaçlar ve büka ve ağlamak ve inkisara mübadelet lazımdır, sürat etmek lazımdır. Zira <clears throat> zikri Hak Celle ve Ala'ya vusule sebep, Allah'ın zikrine kavuşmaya sebep ve zakirin, zikredenin mahbubiyetine alamet olup, ağlamak ve inkisar, zikreden kimsenin sevildiğine alamet olup, şol kimseden ahiz olunur ki, şu kimseden alınır ki, Hak Teala ana gadap ve şekavet irade buyurmuş ola.
Allah muhafaza, Ya Rabbi sen muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi muhafaza eyle.
Hisse. Kur'an-ı Kerim'in şu ayeti kerimelerinde Karun'dan bahsedilmektedir. Şüphesiz Karun Musa'nın kavmindendi. Onlara karşı azgınlık etti. Biz ona anahtarlarını bile taşımak güçlü bir topluluğa ağır gelecek hazineler verdik. Hani kavmi kendisine şöyle demişti: Böbürlenme, çünkü Allah böbürlenip şımaranları sevmez. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap ve yeryüzünde bozgunculuk isteme. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Karun, bunlar bana bendeki bilgi ve beceriden dolayı verilmişti dedi. O Allah'ın kendinden önceki nesillerden ondan daha kuvvetli ve daha çok mal biriktirmiş kimseleri helak etmiş olduğunu bilmiyor muydu? Suçlulukları kesinleşmiş olanlara günahları konusunda soru sorulmaz. Çünkü Allah hepsini bilir. Karun zineti ve görkemi içerisinde kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını arzu edenler, keşke Karun'a verilen servet gibi bizim de servetimiz olsaydı. Şüphesiz o büyük bir servet sahibidir dediler. Kendilerine ilim verilmiş olanlar ise yazıklar olsun size, iman edip de iyi işler yapanlara Allah'ın vereceği mükafat daha hayırlıdır. Ona da ancak sabredenler kavuşturulur dediler. Sonunda onu da sarayını da yerin dibine batırdık. Allah'a karşı ona yardım edebilecek adamları da yoktu. Kendisini savunup kurtarabileceklerinden de değildi. Daha dün onun yerinde olmayı arzu edenler, vay demek ki Allah kullarından dilediği kimselere rızkı bol verip dilediğine kısarmış. Allah bize lütfetmiş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirirdi. Demek ki kafirler iflah olmayacak demeye başladılar. Efendi Hazretlerimizin kelamı şerifi. İslamiyet'in her emri insanı diriltir. İsyan da ölümüne sebep olur.
Baba bak. İslamiyet'in her emri insanı diriltir, isyan da ölümüne sebep olur. Bu telefon, internet, televizyon insanı öldürür mü, diriltir mi? Söyleyin bana. Evet.
Hele bu faiz belası yok mu? Allah'a harbi ilan etmektir. Şimdi bankaların önüne süslü püslü ışıklı tabelalar asarak güzel sözler ve isimlerle insanları kandırıyorlar. O tabelaların üzerine burası akrep yuvasıdır, burası cehennemdir, buraya sokulmayın diye yazmak gerekiyor.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okumaya başlayanları illa bitirttir. İyi hoca et cümlesini. Alim, abid, muhlas eyle. Onlardan razı ol. Allah Allah, duaya bak. Heves ve takvalarını ziyade eyle. Kendisi okumak isteyenlere illa nasip eyle. Muanilerini izale eyle. Şerlerinden muhafaza eyle. Aldıkları ilmi bütün dünyaya yaymaya muvaffak kıl. Rızan üzere keskin zeka ihsan eyle. Sabır ve merhamet ihsan eyle. Evladını okutmak isteyenlere nasip eyle. Evladı okumasına razı olmayan ana babaları razı eyle. Talebelerin ailelerine hidayet ver. Hevesli olup da anası babası müsaade etmeyenlere hidayet ver. İlme hevesi olmayanlara heves ver. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ve şeyhina khâssa. Şeyhuna kıbletil kulubina muallimuna mâ lemnâ lemul hac. Muhammedullah fiikum satır. El Fatiha ma'as salavatü şerif.